Merabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Osmanlı'nın Adaleti, Tarihin Arka Sokakları kitabında Yavuz Bahadıroğlu'nun bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, ilk önce Osmanlı padişahları hukuka bağlı mıydı? Bu konuyu biraz deşelim. Bir sorunun özeti şöyledir. Tarih öğretmenimiz Osmanlı padişahlarının dediği dedik olduklarını söylerdi. Gerçekten de hukukun üstünde miydiler? Şimdi de rastlandığı gibi zaman zaman hukuk, hukuk dışına çıkan padişahlar olmuştur. Ancak bu çok nadirdir. Genel olarak Osmanlı padişahları hukuka bağlı kaldılar. Padişahların hukuka bağlılıklarını gösteren örneklerden Kanuni Sultan Süleyman devrine ait iki örnek üstünde duracağız. Kağıthane'deki mesire yerlerine su getirmek isteyen Kanuni bu işe Nikola isimli mimarı tayin eder ve işi sıkı tutmasını, acele etmesini ister. Fakat bir sene kadar sonra tekrar mesire yerine gidince hiçbir faaliyet olmadığını görüp çok kızar. Sadrazama döner, bu ne menem iştir ki buyruğumuz yerine gelmemiştir. Tiz Nikola'yı bulup huzura getir. Sadrazam gayet sakin bir tavırla cevap verir. Nikola hapishanededir hünkârım. Padişah bu da ne demek oluyor gibisinden sadrazamın yüzüne bakalın, baka kalınca sadrazam olayı açıklar. Buralarda izinsiz kazı yaptığını haber verdiklerinden yakalattırıp hapse attırdım. Padişahın şaşkınlığına bu kez kızgınlık eklenir. Bu ne cüret? Buyruğumuz nasıl çiğnenir? Sadrazam oldukça sakindir. Haşa! Velakin devlet aliyenin sadrazamı biziz. İcra bizden sorulur. Padişahların bu işlere karışması törede değildir. Bunu değiştirecekseniz buyurun mühri alın. Osmanlı Devleti'ni yönetme sorumluluğunu bana aittir. Yetkilerime karışacaksanız sadrazamlıktan istifa ediyorum. Bakın padişaha karşı böyle bir yaklaşım. Ve devamında ve Kanuni Sultan Süleyman dedemiz muhtemelen çok kızmakla birlikte hukuki geleneklere teslim olur, hissesini çıkarmaz. İkinci olay daha enteresan ama önce biraz ayrıntı vermem gerekiyor. Osmanlı ve tabii ki İslam hukukunda vakıf malların kira bedelleri her sene yeniden ayarlanırdı. Ecri misil teklif edilen kirayı dükkan sahibi kabul etmezse dükkanı boşaltırdı. Bahsedeceğim olay da işte bu konuda çıktı.
Ayasofya vakıflarına ait dükkanların kira bedelleri vakıf tarafından bir miktar yükseltilmişti. Kiracılar itiraz edip mütevelliler kanalıyla Kanuni Sultan Süleyman'a müracaat ettiler. Vakfın son derece zengin olduğunu, dükkanların mevcut gelirinin giderleri fazlasıyla yettiğini, kira bedellerinin artırılmasına gerek bulunmadığını, kendilerinde Müslüman ve muhtaç oldukları için vakfın bir miktarı parasının üzerlerine geçmesinde dinen mahzur olamayacağını öne sürdüler. Kanuni merhameti öfkesine galip gelen bir padişahtı. İnsanların mağdur olmasına da hiç dayanamazdı. Mütevelli heyetini dinledikten sonra kira bedellerinin o senelik yükseltilmemesi için ferman verdi. Mütevelli heyeti padişah fermanını güle oynaya Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye götürdü. Zira gereğinin yapılması kaydıyla fermanı kadılara gönderme görevi ona aitti. Ebu Suud Efendi fermanı okur okumaz itiraz etti. Bunu tamim etmezem. Padişah fermanıyla kira tespiti yapılamaz. Zira padişahın emriyle nameşru, yanlış olan şey meşru doğru olmaz. Haram olan nesne ferman ile helal olmak yoktur. Bu hususlarda emri şer'i, şerif, dinin emri budur. Şer'i hükümlere vakıf iken onları ketmetmek Kur'an'daki bir ayetin tehdidine maruz kalmaktır. Durum padişaha arz edilince koca Kanuni boynunu büktü. Şeyhin sözü haktır. Osmanlı Devleti'ni kendi çağının önderi ve örneği yapan şey işte bu kılı kırk yaran hukuk anlayışıydı. Hukuka önce padişahların uyma zorunluluğu vardı. Evet arkadaşlar, Osmanlı'nın adaleti böyleydi. Osmanlı'nın adaleti şu şekilde. Bir yeri yaptırıyor diyelim. O yer ona bağlı değil, izinsiz kazı yapılıyor. Orada sadrazam müdahale edebiliyor. Hani padişahın sözü üstüne söz olmaz diye bir şey söz konusu değil. Efendime söyleyeyim, merhameti e, gazabına galip geliyor, merhamet ediyor. Kira bedellerini indireceğini beyan ediyor. Yalnız Şeyhülislam buna müsaade etmiyor. Orada o da tamam diyor. Yani Şeyhülislam müsaade etmiyorsa o zaman ben de bu işe müdahale edemem, etmiyorum diyor. Yani ilk önce adalet padişaha uygulanırdı. Hani diyor ya, çok böbürlenme padişahım, senden büyük hüda var, Allah var. Evvel Allah derlerdi, adalet derlerdi, adalet timsalilerdi. Onları çok özlüyoruz. Umarım biz de onlar gibi oluruz. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Yorumları mutlaka yazın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.